Ya arkadaşlar onu da göstereceğim.
Tamam mı?
Sen karbüratörüne baktırdın mı abi daha önce hiç? Karbüratörüne, cartına, curtuna.
Ya önce falan yapalım tabii.
Hava ayarı yok sanki değil mi abi?
Yok var.
Var mı?
Bak buradan cikle ayarı var. O ayrı bir yöntem.
Sen ciddiyle mi kaçıp kapatıyorsun abi?
Yok. Tam çalışıyor.
Öyle.
Zaten ısındı geldi.
Anladım abi.
Hava soğuk ya. Ondan illa etkisi var.
Yok şimdi gaz vererek mi çalıştırıyorsun yoksa direkt marş?
Şimdi şöyle değil. Hava durumuna göre çok değil. Mesela çok motor uzun yol yapmıştır. Çok ısınmıştır.
Evet.
Tek basma tak diye çalışır. Ama hava soğuktur.
Aynen.
Buradan gaz versen yine soğuk. Buradan cikleye kaldırırsın. Kendi kendine rolanti yükselttiği zaman yüksek rolantide çalışır.
Tabii yok. Aynen öyle abi, doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun abi.
Hava durumuna göre değişir yani. Yani sıcak bir motor.
O dediğin gibi abi tabii.